Sevgiyi oluşturan ufak tefek şeyler. Ve hiçbiri konuşmuyordu. Hem de üstlerine bile binemiyordun demek Portuga. Evet. Oysa çocuktun değil mi? Evet. Ama bütün çocuklarda sendeki gibi ağaçları anlama talihi yoktur. Hem bütün ağaçlarda konuşmayı sevmez. Sevgiyle güldü ve devam etti. Gerçek ağaç değildi bunlar. Asmaydı. Sen sormadan anlatayım bari. Asmalar üzüm ağaçlarıdır. Sarmaşık gibi tırmanan bir çeşit büyük bağdır bunlar. Bağ bozumu zamanı çok güzel olurlar. Nasıl olduğunu bana anlattı. Ve üzümü ezerek yapılan şarap yeniden anlattı. Konuştukça bana pek çok şeyi en iyi biçimde anlatmayı başarıyordu. Edmundo dayı kadar iyiydi. Daha çok anlat dedim. Hoşuna gidiyor mu? Çok. Elimden gelse seninle 852 bin kilometre hiç durmadan konuşurdum. Bu kadar yola nasıl benzin yetiştiririz? Gider gibi yaparız. Sonra bana kışın kuruyup samana dönüşen otları ve peynirin nasıl yapıldığını anlattı. Peynir diyordu. Sözcükleri değiştiriyordu konuşurken. Ama bunu daha da güzel buluyordum. Sustu, derinden bir iç çekti. Yakın gelecekte oraya dönmek isterim. Sakin, tatlı bir yerde yaşlılığımı beklemek isterim. Montreal yakınlarında. Folhadela'da, o güzelim Trasos Montes'imde. Geniş yüzü daha gergin ve hep pırıl pırıl olduğu halde Portuga'nın babamdan daha yaşlı olduğunu o güne kadar fark etmemiştim. Garip bir şey oldu duygularımda. Ciddi mi konuşuyorsun? O zaman sezdi hayal kırıklığımı. Aptal, buna daha çok zaman var. Belki oraya hayatımda bir daha dönmeyeceğim. Ya ben istediğin gibi olmam için o kadar uğraştım. Elimde olmadan gözlerim yaşlarla dolmuştu. Bazen benim de hayal kurabileceğimi kabul etmelisin. Ama hayalinde bana yer vermedin. Keyifle güldü. Ben sana bütün hayallerimde yer veriyorum Portuga. Tom Mix ve Fred Thompson'la yemyeşil geniş çayırlara doğru yola çıktığımda fazla yorulmadan yolculuk edebilmen için sana bir posta arabası tuttum. Gittiğim bütün yerlerde sen de varsın. Zaman zaman okulda kapıya bakıyorum ve senin görünüp bana günaydın diyeceğini düşünüyorum. Tanrım, hiç bu kadar sevgiye susamış bir küçük yürek görmedim. Ama biliyor musun, bana bu kadar bağlanman doğru değil. Minginho'ya anlattıklarım bunlardı işte. Minginho benden de beter bir gevezeydi.
Doğru bu. Şuruka, babam olduğundan beri çocuklarına kanat geren bir ana kuş gibi. Bütün yaptıklarımı beğeniyor. Ama kendine göre beğeniyor. Bu çocuk çok yükselecek diyen ötekiler gibi değil. Yükseleceğim. Ama Bangu'dan hiç çıktığım yok. Minginho'ya sevgiyle bakıyordum. Sevginin ne olduğunu gerçekten keşfedeli beri bütün sevdiklerimi sevgiye boğuyordum. Biliyor musun Minginho? 12 çocuğum ve ardından bir 12 çocuğum daha olsun istiyorum. Anladın mı? İlk 12'si hep çocuk kalacak. Kimse de onları dövmeyecek. Ötekiler büyük insanlar olacaklar. Onlara soracağım. Ne iş tutmak istiyorsun yavrum? Oduncu mu olmak istiyorsun? Peki, işte sana baltayla kareli gömlek. Sen bir sirkte hayvan eğiticisi mi olmak istiyorsun? Peki, işte sana kırbaç ve giysi. İyi ama Noel'de bu kadar çocukla ne yapacaksın? Ah şu Minginho, böyle bir anda hiç insanın sözü kesilir mi? Noel'de çok param olacak. Bir kamyon dolusu kestane ve fındık alacağım. Bol bol ceviz, incir ve kuru üzüm. O kadar çok oyuncakları olacak ki başkalarına verecekler. Yoksul komşu çocuklarına dağıtacaklar. Şimdiden sonra zengin olacağım. Piyangoda kazanmak istediğim büyük ikramiyeden de çok param olacak. Minginho'ya meydan okurcasına baktım. Böylece sözümü kesmesini başına kalkmış oluyordum. Bırak da arkasını anlatayım. Daha çok çocuk var. Peki sen kovboy olmak mı istiyorsun oğlum? İşte sana eğer ve kement. Mangaretiba'nın makinisti mi olmak istiyorsun? İşte sana kasketle düdük. Düdük niçin Zeze? Tek başına konuşmaktan kafayı üşütüyorsun. Totoka gelmiş yanıma oturmuştu. Dostça bir gülümsemeyle şeritler ve bira kapaklarıyla süslü şeker portakalı fidanımı seyrediyordu. Bir istediği vardı. Zeze, bana 400 reis borç verir misin? Hayır. Ama bu kadar param var değil mi? Var. Nedenini bile sormadan bana bu parayı borç vermeyeceğini söylüyorsun değil mi? Trasos Montes'e gidebilmek için çok zengin olmak istiyorum. Bu da nesi şimdi? Söylemem. Öyleyse kendine sakla. Kendime saklıyorum ve sana 400 reis borç vermiyorum. Sen sıçan gibi beceriklisin. İyi nişanlarsın. Yarın bilye oynar, satabileceğin kadarını kazanırsın. Birkaç dakikada 400 reisini geri alabilirsin. Yine de sana 400 reis borç vermememe engel değil bu. Benimle kavga etmeye de kalkma. Uslu uslu oturmak istiyorum. Kimseyle ilgilendiğim yok. Kavga etmek istemiyorum ama sen benim en sevdiğim kardeşimsin ve şimdi kalpsiz bir canavar olmuşsun. Ben canavar değilim. Kalpsiz bir mağara adamıyım. Ne?
Bir mağara adamı. Edmundo dayı bana bir dergideki fotoğrafını gösterdi. Elinde kalın bir sopasıyla kıllı bir adamdı fotoğraftaki. Mağara adamı dünyanın ilk çağlarında yaşayan, mağaralarda oturan, şey mağaralarında, nem, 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 bilmem ne işte. Adını ezberleyemedim. Çünkü yabancı ve çok karışık bir addı. Edmundo dayının kafana bu kadar saçmalık sokmaması gerekir. Hadi, veriyor musun parayı? Bilmem bu kadar param var mı? Pışık. Papuç boyamaya çıktığımızda sen bir şey kazanmadığın zaman ben kazancımı ikiye bölmüyor muyum Zeze? Yorulduğun zaman sandığını taşımıyor muyum? Doğruydu. Totoka bana çok seyrek kötü davranırdı. Sonunda bu parayı ona borç vereceğimi biliyordum. Verirsen sana iki harika şey anlatırım dedi. Ses çıkarmadım. Portakal fidanının benim demirindi ağacımdan çok daha güzel olduğunu da söylerim. Söyler misin bunu? Söyledim bile. Elimi cebime attım ve bozuklukları salladım. Ya öbür iki şey? Biliyor musun Zeze? Yoksulluğumuz artık sona erecek. Babam Santa Aleixo fabrikasında idare amirliği buldu. Yeniden zengin olacağız. Sevinmedin mi? Elbette. Babam adına sevindim. Ama Bangu'dan ayrılmak istemiyorum. Dindinya ile kalırım. Buradan ancak Trás-os-Montes'e gitmek için ayrılırım. Anlıyorum. Bizimle gelmektense Dindinya ile kalmayı ve her ay bir müsil almayı yeğliyorsun, öyle mi? Evet ama nedenini hiçbir zaman öğrenemeyeceksin. Peki ikincisi? Burada söyleyemem. Duymaması gereken biri var. Onunla kulübenin yanına kadar gittim. Bu önleme karşın alçak sesle konuştu. Seni uyarmam gerek Zeze. Alışman için. Belediye yolları genişletecek. Lağım akıtan bütün hendekler kapatılacak. Bahçenin bu ucu da gidecek. Ne önemi var? Sen ki çok zekisin. Anlamadın mı? Yolu genişletmek için burada ne varsa ortadan kaldıracaklar. Bana şeker portakalı fidanımın yerini gösterdi. Ağlamak üzereydim. Yalan söylüyorsun değil mi Totoka? Böyle üzülmene gerek yok. Daha çok zaman var. Parmaklarım cebimdeki paraları sinirli sinirli sayıyordu. Doğru söylemedin değil mi Totoka? Söyledim. Gerçek bu. Erkek değil misin sen canım? Öyle. Ama gözyaşları yanaklarıma utanmasızca akıyordu. Yalvararak kardeşimin karnına yapışıyordum. Benimle birlik olursun değil mi Totoka? Savaşmak için bir sürü insan bulurum. Kimse küçük portakal fidanımı kesemez. Tamam, onlara engel oluruz. Şimdi parayı veriyor musun? Ne yapacaksın? Bangu sinemasına giremeyeceğine göre bir Tarzan filmi oynuyor. Ben gider görürüm. Sana sonra anlatırım. Gözlerimi gömleğimin eteğiyle silerek cebimden 500 reis çıkarıp verdim. Üstü kalsın, şekerleme alırsın.
Şeker portakalı fidanımın yanına döndüm. Canım konuşmak istemiyordu. Tarzan filmini düşünüyordum. Önceki gün görmüştüm filmi. Daha önce Portuga'ya sözünü etmiştim filmin. Gitmek mi istiyorsun? Gitmek isterdim ama Bangu sinemasına giremem. Nedenini anımsadı, güldü. Küçük kafanda kötü şeyler kurmuyorsun ya. Yemin ederim Portuga, ama bir büyük benimle gelirse bir şey söylemeyeceklerini sanıyorum. Ya o büyük ben olursam, bunu mu istiyorsun? Yüzüm sevinçle aydınlandı. Ama çalışmam gerek yavrum dedi. Bu saatte hiçbir yerde hiç kimse olmaz. Oturup gevezelik edeceğine ya da otomobilinde uyuklayacağına gel. Tarzan'ın leoparlarla, timsahlarla, gorillerle nasıl boğuştuğunu gör. Kim oynuyor biliyor musun? Frank Merrill. Hala kararını verememişti. Sen küçük bir şeytansın. Her şeyi bir kulp buluyorsun. Saat daha 2. Nasılsa çok zenginsin Portuga. Bugün de çalışma. Peki gidelim. Ama yürüyerek gideceğiz. Arabayı olduğu yerde bırakacağım. Ve sinemaya gittik. Ama gişedeki genç kız beni bir yıl süreyle sinemaya sokmamak için kesin emir aldığını söyledi. Sorumluluğunu ben üstleniyorum. Eskiden de o. Şimdi uslandı dedi Portuga. Kız bana baktı, gülümsedim. Parmaklarımın ucuna bir öpücük kondurdum ve ona doğru üfledim. Bana bak Zeze, yaramazlık yaparsan işimden olurum dedi. Minginio'ya anlatmak istemediğim buydu. Ama fazla dayanamadım ve sonunda ona anlattım.